Evet değerli arkadaşlar, şimdi de isterseniz Şeyh Bedreddin'in düşünce yapısıyla alakalı aldığımız bazı notları sizinle paylaşalım bakalım. Şeyh Bedreddin nasıl bir zihin yapısına sahip görelim. Şeyh Bedreddin Osmanlılar'da siyasete karıştırılan ilk dini düşünce olayı olarak kabul edilebilir. Siyasete karıştırılan ilk dini düşünce olayı. Yerleşik ve kabul görmüş dini esaslara ilk muhalefet ondan gelmiştir. Bu sebepledir ki Ahmet Yaşar Ocak onun için Osmanlı tarihinin ilk ünlü zındık ve mülhidi Şeyh Bedreddin demektedir. Temel kurallara saygılı kalarak ve mezheplerden sıyrılarak İslam hukukuna bir dinamizm kazandırdığı söylenebilir. Biliyoruz Şeyh Bedreddin esas alanı fıkıhtı biliyorsunuz. Şeyh Bedreddin içinde yaşadığı toplumun bir çok değerine karşı çıkmakla eğitimi ve sosyal sınıfıyla ters düşen bir davranış içine girmiş bulunuyordu. Onun kişiliği etrafında dile getirilen zıt anlayışlara göre Şeyh Bedreddin asi, mülhit veya eşitlikçi, özgürlükçü, devrimci ve sosyalist hareketin lideriydi. Evet, devletin ortaya koyduğu bir din anlayışı var. Siz bu anlayışın dışına çıktığınız zaman asi, mülhit, zındık, sapkın olabiliyorsunuz. Bu hiç değişmeyen bir olgudur. Tarih boyunca bu böyle devam etmiştir. Zaten en büyük sıkıntı dinle siyasetin birbirine karıştırılması. Zira bir çevre şeyhi tamamen suçlarken diğeri ise onu yüceltmekteydi. Şeyh Bedreddin'in kişiliğinin şüphesiz en önemli kısmını fikirleri ve düşünce yapısı oluşturmaktadır. Çünkü Şeyh Bedreddin düşünce eylem adamıdır. Onun düşünce yapısını öğrenmek için en iyi yol ise varidatını incelemekten geçer. Bedreddin'in düşüncelerini en iyi yansıtan eseri varidattır. Evet, Şeyh Bedreddin fıkıh üzerine eğitim almış önemli bir uzman, bürokrat aynı zamanda. Şimdi Şeyh Bedreddin'i diğer alimlerden, işte Molla Güranilerden, şunlardan bunlardan ayıran özellik ne? Şeyh Bedreddin çok yer gezmiş, çok yer görmüş. İslam'ın değişik yorumlarına şahit olmuş bir insan. O yüzden sadece kitaplarda öğrendiği bir İslam'la yetinmiyor. Anadolu topraklarında aldığı eğitim var. Mısır'da aldığı eğitim var. Mekke'yi, Medine'yi ziyaret etmiş, oradaki gözlemlediği insanlar, oluşumlar var. Tebriz'e gitmiş, oradaki hurufilerle, bize göre sapkın diye ifade edilen kitlelerle muhatap olmuş. El altından onları incelemiş ve donanımlarla geriye dönmüş. Ben bu yönüyle Şeyh Bedreddin'i Hallacı Mansur'a benzetiyorum. Hallacı Mansur da önemli bir insandı. Evet, kendisini Allah'a adamış bir insan. Enel hak dedi diye idam edildiği söylenen, fakat esasında o değil. Bu insan Hayatının büyük bir kısmını gezerek geçirmiş. Hindistanlardan o Türkiye Cumhuriyetlere, Orta Asyalara birçok yerlere gitmiş. Birçok dinden insanlarla muhatap olmuş. Onları gözlemlemiş. Oturmuş o Budistlerle, Brahmanlarla, şunlarla, bunlarla tartışmış, konuşmuş. Onların düşünce yapılarını öğrenmiş ve donanımlı bir şekilde geriye dönmüştür. İşte bu yüzden Şeyh Bedreddin'i de ben birçok yer gezmiş, görmüş. Gerek Anadolu içerisinde, gerek Orta Asya Cumhuriyetlerinde, gerek Arap toplumlarında İslam'ın değişik versiyonlarına şahit olmuş ve kafasında bunları bir harmanlayarak geri dönmüş önemli bir insandır. Yani meseleye tek yönden bakmadığını dile getirmeye çalışıyorum. Şimdi burada varidattan bahsettik. Ben ilgili yerde ya bahsettim ya bahsedeceğim. Şeyh Bedreddin'i esas tartışma konusu yapan en önemli eseri varidattır. Çünkü fıkıhla alakalı zaten her ne kadar kendisi isyankarlıkla suçlanmış, idam edilmiş olsa bile yüzyıllarca Osmanlı İmparatorluğu'nda bütün kadılarda, hakimlerde, mahkemelerde Şeyh Bedreddin'in yazdığı eserler baz alınmıştır. Ta ki ondan işte yaklaşık belki 200 sene, 300 sene sonra kaleme alınan mecelleye kadar onun yazdığı eserler <clears throat> birinci derecede kaynak olmuştur. Bu da zaten bildiğimiz bir şey. <clears throat> Evet, varidattan bahsetmiştik. En tartışılan eseri varidat. Varidatın da zaten direkt kendi eseri olduğu da şüpheli zaten. Birazdan bahsedeceğiz ondan da. İlk eserlerine baktığımızda Şeyh Bedreddin karşımıza bir fakih olarak çıkar, fıkıhçı. Varidat'ta ise Bedreddin tasavvufun en son merhalesine ulaşmış bir mutasavvıftır. Bedreddin'in düşünceleri daha çok tasavvuf, batınilik ve hurufilikten gelen düşüncelerin <clears throat> bir harmanlanması gibidir. Tasavvuf, batınilik ve hurufilik. Bir önceki videomuzda bunlarla alakalı kısa bir malumat vermiştim. Oraya dönebilirsiniz. Bedreddin'in tasavvuf, batınilik, hurufilik ve sünni İslam inançlarını harmanlamak suretiyle oluşturduğu din anlayışını şu şekilde özetlemek mümkündür. Evet, acaba Şeyh Bedreddin'in zihin yapısında, İslam algısında, inanç algısında nasıl bir şablon var? Onun kabul ettiği perspektif nedir? Buna bir bakalım. Evrende var olan her şey Tanrı'dan ibarettir. Tek varlık <clears throat> Tanrı'dır. Tanrı bütün evreni doldurur. <clears throat> Madde ve ruh Tanrı'nın muhtelif görünümlerinden ibarettir.
Tanrı her şeyden münezzehtir ama Tanrı her şeydir. Bütün varlıklar onun uzvu gibidir. Tanrı evrenin ötelerinde bilinmeyen, görünmeyen, yalnız gönüllerde ve düşüncelerde var olan bir varlık değildir. Oluş ve yaratılış salt varlık olan Tanrı'nın görüntü alanına çıkmasıdır. Evren Tanrı'nın suretidir ve bu bakımdan evren de Tanrı gibi ebedidir. Sonu ve başı yoktur. Onun için de evrenin yok olması düşünülemez. İşte bu sebepledir ki kıyamet denilen şey de mümkün değildir. İnsan özü ve yetenekleri bakımından Tanrı'ya benzer. İnsan Tanrı'nın suretinden yapılmıştır. İşte buradaki birkaç tane cümleyi çıkarırsak bu cümlelerin büyük bir kısmı Mühyiddin Arabi'ye aittir. Şeyhül Ekber diye adlandırılan, göklere çıkarılan Muhyiddin Arabi'ye. Şimdi bu sözler Muhyiddin Arabi'nin kitabında geçse, onun ağzından çıksa kabul ediliyor. Fakat Şeyh Bedreddin'in ağzından çıktığı zaman bir sapkınlık olarak görülüyor. Bunu da gözden kaçırmayalım. Akıl insanın görüş, düşünüş, seziş ve kavrayış aracı olup iyiyi ve kötüyü seçme yeteneğini de oluşturur. Bilgisizlik, hayal kurma ve kuruntu aklı bozar. Demek ki Şeyh Bedreddin'de yine aklı merkeze koyma var. Şimdi bakalım birkaç bize göre yanlış olan düşüncelerini buraya not almışım ben. Bunu nasıl yorumlayacaksınız size bırakıyorum. Cin ve şeytan insanın hayaline bağlı duyumlardır. Ayrı ve müstakil varlıklar değillerdir. Bu bakımdan iyilikten de kötülükten de insan sorumludur. İyilik ve kötülük insandandır. Tanrı'nın dilediğini dilediği gibi yapma gibi bir eylemi olamaz. Allah Allah. İfadeye bakın. Tanrı'nın dilediğini dilediği gibi yapma gibi bir eylemi olamaz. Çünkü her istediğini yapması zulümdür. Tanrı ise şefkatlidir, zulüm yapmaz diyor Şeyh Bedreddin. Cennet ve cehennem de tıpkı melek ve şeytan gibi yalnız düşüncede olan bir takım mecazi şeylerdir. Bunlar aslında dünyadaki iyi ve kötü hareketlerin, duyulardaki acı ve tatlı tezahürlerinden ibaret bulunmaktadır. Huriler, köşkler, yemişler ve bunların benzerleri yalnız hayal aleminde vardır. Duyumlar aleminde mevcut değildir. Bunlar birer hayal varlığıdır, kuruntu ürünüdür. Cennet ve cehennem cahil insanların bir takım kurallara uymaları için uydurulmuştur. Tabii ben hala bu sözlerin Şeyh Bedreddin'in ağzından çıkıp çıkmadığı hususunda şüpheliyim. Her şey dünyada olup bitmektedir. Çünkü dünya ve ahiret itibaridir. Ayrı ayrı şeyler değildir. Yeniden yaratıma mümkün olmakla birlikte dirilme söz konusu olamaz. İnsanın tek umudu ve kurtuluşu Tanrı'ya ulaşmaktır. Tanrı'ya ulaşmak ancak ibadetle olur. Bunun içinse iki yol vardır. Evet, Tanrı'ya ulaşmak ancak ibadetle olur. Bunun ise iki yolu vardır. Birincisi Kur'an'da yazılı olan zahiri ibadetleri yerine getirmektir ki Bu ancak insanın kendisini esas ibadete hazırlamasında yararlı olur. Evet, namaz, oruç, zikir gibi şeyler zahiri ibadetlermiş ve bunları yapmak insanı sadece esas ibadete hazırlamakmış. Bakalım esas ibadet neymiş? Esas ibadet ise geçici varlıklardan el çekme, kendi varlığını ilahi varlıkla kaynaştırma yoluyla yapılabilir. Bu ise ermişliktir. Herkesin ermiş olması mümkün değildir. Bu bakımdan bu mutluluğa erişmek isteyenlerin tam bir teslimiyet ve itaatle şeyhine sarılması ve onun gösterdiği doğrultuda ibadet ve zahitlikle yaşaması gerekir. Bedreddin doğrudan doğruya Tanrı'dan ilhamlar, bilgiler aldığını, Tanrı ile yakınlık kurduğunu varidatın çeşitli yerlerinde dile getirir. Ona göre insan iki şekilde bilgi kazanır. Birincisi bir nesne hakkında aracılı bilgi edinme yolu. Bunda yanılma olabilir. Sezgi ise bir nesne hakkında aracısız bilgi edinme biçimidir. Bundan dolayı sezgi yoluyla bilgi edinmede yanılma bulunmaz diyor Şeyh Bedreddin. Bedreddin'in bu düşüncesi kendinden önceki İbn Sina gibi doğuda yetişen ve Descartes gibi batıda yetişen filozoflarda ortaklaşa rastlanan bir düşüncedir. Hangi düşünceydi bu? Sezgi düşüncesi. İnsanın içinden hissederek ulaştığı bilgiyi baz alıyor. Bedreddin Simavi'nin bir takım siyasi görüşlerinden söz edilse de onun siyasi görüşlerini doğrudan doğruya açıkladığı herhangi bir eseri yoktur. Eserlerinde de ne şekilde bir idare şekli tasarladığına dair net bir bilgi mevcut değildir. Fakat maalesef bazı sol düşünceli, sosyalist ağırlıklı yazarlarımız Şeyh Bedreddin şöyle düşünüyordu, şöyle demişti, böyle yapmıştı, böyle isyan etmişti gibi kendi kafasındaki kurguları Şeyh Bedreddin'e yamıyorlar. Ve bu hususta bizim en ünlü yazarımız kimdi? Nazım Hikmet'ti. Yazdığı o Şeyh Bedreddin destanında kafasında kurguladığı bir Şeyh Bedreddin'i sanki Şeyh Bedreddin böyle yapmış, böyle şöyle etmiş gibi ortaya koymuş ve özellikle bugünkü sol kesimlerin kafasında değişik bir Şeyh Bedreddin imajı yaratmıştır ki bazılarına göre dediğim gibi Şeyh Bedreddin Türkiye'deki komünistlik fikirlerinin ilk ortaya atan kişidir deniyor. Ben bu hususta muhalif olduğumu söylüyorum. Yani Şeyh Bedreddin'in düşünce yapısında iştirakçiliğe ait en ufak bir emare bulmamız mümkün değildir.
Şeyh Bedreddin'in varidat dışındaki eserlerine bakıp düşünce yapısı hakkında bir fikir ileri sürülmek istenilse ona şu ana kadar atfedilenlerden uzak sadece bir alimdi denilebilir. Evet, Şeyh Bedreddin'in bizatihi sistematik olarak ele aldığı, yazdığı konulara, eserlere baktığımız zaman onun bir alim olmaktan öte siyasi bir fikir sahibi olduğunu biz göremiyoruz. İşte özellikle varidat üzerinden ona yamanmaya çalışan bir takım fikirler zaten bizim kapsama alanımızın dışında kalıyor. Daha yaşadığı dönemden itibaren fıkıh konusunda görüş ve içtihatlarının muteber görülmesi Bedreddin'in alimliğini ortaya koyar. Dönemin siyasi görüşünün dini kabulleniş alanını dört mezhep içine sokması. Evet, dönemin siyasi görüşünün dini kabulleniş alanını dört mezhep içine sokması, serbest düşünceli olan ve o günkü toplumda söylenilmesi sakıncalı bulunan görüşlerin Şeyh Bedreddin tarafından söylenip yazılması tehlikeli görülmüş ve adeta yasaklanmıştır. Ayrıca Bedreddin'e atfedilen iştirakçiliğe, yani komünizme, ne sırf felsefi eseri olan varidatında ne de fıkha dair Camiül Fusileyn'inde rastlanmak mümkün değildir. 15. yüzyılın ilk yarısını dolduran bir filozof, dini taassup ve siyasi kanaatlerin şiddetli hücumuna uğradı. Bu yüzden adeta kasti olarak ihmal edildi. Varidatta ileri sürülen ve kendisinin olduğu konusunda ihtiyatlı davranılması gereken varidattaki İslam'ın temel görüşleri onu materyalizme yakın gösterir. Ama dediğim gibi o cümlelerin ona ait olup olmadığı belli değil yani. Burada dikkat edilmesi ve özellikle unutulmaması gereken husus, bu eserin bizzat ait olduğu söylenen kişinin kaleminden çıkma olmayıp, şu veya bu vesileyle söylenmiş sözlerinin yahut kendisine sorulan sorulara verdiği cevapların bazen yerinde ve anında, bazen daha sonra hatırda kaldığı kadarıyla müritleri tarafından yazıya geçirilmek suretiyle meydana getirilmiş bulunduğudur. Peki bunun böyle olduğunu biz nereden biliyoruz? Çünkü kitabın bazı yerlerinde Rahimehullahu aleyh, Allah ona rahmet etsin gibi onun ölümünden sonra yazıldığını belgeleyen cümleler var. Varidatın basitçe bir gözden geçirilmesi bile standart bir kitabın düzeni ile ilgisiz bulunması, sistemsizliği, konuların rastgele bir oradan bir buradan ele alınışı derleme bir risale olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Evet, son başlığımız Şeyh Bedreddin'in kişiliği. Bakalım bununla alakalı ne cümleler biz not almışız.
Mehdi'yi zulüm, baskı ve haksızlığa uğramış kitlelerin kendilerini kurtaracak, ideal bir düzen kuracak ve adaleti sağlayacak ilahi yetkilerle donatılmış bir kurtarıcı şeklinde tarif etmek mümkündür. Evet, Mehdi kim? Beklenen kurtarıcı. İşte insanlar zulme uğradığı zaman, haksızlığa uğradığı zaman, bir takım böyle mağduriyetler yaşadığı zaman Allah'ın göndereceği bir kurtarıcı. Ama bu kim? Ne zaman gelecek? Nerede ortaya çıkacak? Nasıl bir hayat yaşayacak? Bununla alakalı elimizde net bilgiler yok. Dolayısıyla bakın İslam dininin gelişinin üzerinden 15 asır geçmiş olmasına rağmen hala insanlar dünyayı kurtaracak bir Mehdi bekliyorlar. Bu Mehdi beklentisi tabi inançla alakalı olabileceği gibi daha çok siyasi bir konudur. Özellikle zulme uğrayan, mağdur edilen, hakları gasp edilen, inançları aşağılanan, ötekileştirilen grupların öne sürdüğü ve insanlara mal etmeye çalıştığı bir inançtır Mehdi inancı. Bu Mehdi inancının da Hristiyanlıktaki Mesih'le bağlantılı olduğunu düşünüyoruz. Yani orada hani bir Mesih inancı var. İşte insanların katlettiği, öldürdüğü ve Allah tarafından tekrar gönderilmesi gereken, beklenen bir Hazreti İsa motifi var ortada. Sizin beklediğiniz bir İsa varsa bizim de beklediğimiz bir Mehdi var inancıyla onlara alternatif bir şekilde bu şişirilmiştir. Gerçekten bununla alakalı net bir hadis var mıdır? Ben bu hususta çekincemi bir daha ortaya koyuyorum. Batı dünyasında Mesih kavramı, Mehdi kavramından çok daha eski bir geçmişe sahiptir ve daha evrenseldir. Mehdi ise hiç şüphesiz bu kavramın İslam dünyasıyla sınırlı, daha dar çerçeveli bir türevi olmakla beraber son tahlilde Mesih kavramının İslamileştirilmiş ve belli ölçüde farklılaşmış versiyonudur. Evet, Mehdi, Mesih kavramının İslamileştirilmiş değişik bir versiyonudur diyor. Peki bizdeki bu Mehdi inancını daha çok böyle gündeme getiren kitle kim olmuştu? Hatırlayalım. Şiiler olmuştu. Çünkü 12 imam inancına bağlı olarak esas imamlık onların hakkıydı. Fakat işte bu Emevi ve Abbasi halifeleri onların bu haklarını gasp etmişlerdi. Fakat günün birinde o 12. imam, o beklenen Mehdi günün birinde zuhur edecekti. Şöyle gelecek, böyle gelecek, şöyle olacak. Hala bugün İran'da bazı yerlerde efendim işte cuma günleri zannedersem hatırımda yanlış kalmadıysa özel bir katırı süslüyorlar, püslüyorlar böyle ve bir caminin bahçesinde onun geleceği anı bekliyorlar.
Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış onların kendi inancı kendilerine bağlar. Evet, geldik tekrar dönelim Mehdi ve Mesih inancına. Kökeni itibariyle antik Mezopotamya mitolojisinden Yahudiliğe, oradan da İslam kültürüne intikal etmiş olan teolojik bir kavram ve aynı zamanda bir ideolojidir bu Mehdi beklentisi ve Mesih inancı. Bir daha toplayalım. Neydi Mehdi? Beklenen kurtarıcı. Efendim yöneticiler, insanlar zulmediyorlar. Fakat günün birinde bu hakları yenen, mağdur edilen, hakları gasp edilen kitlelerin hakkını savunacak bir güçlü bir kurtarıcı gelecek. Kim bu Mehdi? Bu insanların zaafına bağlı doğal bir inançtır. Buna biz bir şey diyemeyiz. Ama siz bunu dinin özünde olan bir şey gibi ortaya koymaya kalkarsanız bu pek İslamice bir şey olmaz. Çünkü biz ne ayette ne hadiste net olarak bunun kim olduğu, ne zaman geleceği, nasıl geleceği hususunda bir bilgiye sahip değiliz. Bakın Efendimizin vefatından beri 1500 yıl geçmiş olmasına rağmen herkes, sahabeler dahil olmak üzere orada efendim bir kurtarıcının birinin geleceği hep söylenmiştir. Hep herkesin beklentiye girmiştir ve biz hala bekliyoruz. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız Şeyh Bedreddin de bu husustaki eleştirilerini ortaya koymuştu. Sizin işte o beklediğiniz kişinin üzerinden diyor, işte şu kadar yüzyıl geçti, bak şu zaman gelecekti. Bütün Avrupa dünyası bile böyle bir inançla kasıp kavrulmuştu. Ama ne öyle bir şey oldu ne de öyle bir şey olacak diye net bir şekilde ortaya koyuyor. Ha illaki belki vardır bazı şeyler ama işlerin zannedildiği gibi veya böyle vitrine koyulduğu gibi olmadığını da bir daha tekrarlayalım biz. Evet, önce Mezopotamya Yahudiliğinden İslam kültürüne intikal etmiş, değişik versiyonlarla efendim Şia üzerinden İslam'ın içine sokulmuştur bu inanç diyorum. Bu çerçevede de Mehdi toplumsal hareketlerin çoğunda Mehdi kavramının tasavvufun kutup kavramıyla özdeşleştiği görülür. Evet, bu inanca bağlı olarak bir de ne çıktı karşımıza? Kutup. Kutup ne? Bu özellikle tarikatlarda o inancın en zirvesindeki kişi. İşte bir kutup, dinin temsilcisi. İşte A tarikatına gidiyorsunuz, onların şeyhi dünyayı kurtaracak önemli bir insan. Parmağını sallasa yer yerinden oynayacak. Efendim o depremlerle alakalı bilmem ne alakalı duymuştursunuz. İşte birisi elini sallamış da depremler durmuş, orası uçmuş, burası göçmüş. Madem böyle bir şey var, neden bu dünyadaki zulümleri durduramıyorsun? Ya bunlar sadece birer fakir avuntusudur. Kendilerini teselli etmekten başka bir şey değildir. Hangi tarikata, hangi cemaate gitseniz gidin, onların lideri dünyada Allah tarafından görevlendirilmiş en önemli insanlardır. Fakat maalesef kendilerine bile bazılarının hayrı olmadığını görüyoruz.
Mesiyanizm, Mesihçilik. Dinler tarihinin gösterdiği üzere ilk çağlardan beri dünya tarihi genelinde bu inanç ve ideoloji etrafında yaratılan bir zihniyet dünyasıdır. Dünya tarihi İslam dünyasının dışında da hemen her yerde Mesihçi ideolojinin devreye soktuğu pek çok toplumsal harekete şahit olmuştur. Evet, kitleler hareketler geçiren mesiyanik hareketler hep olmuştur ve olacaktır. Bunun kaçınılması mümkün değildir. Peki bu tehlikeye karşı yapılması gereken şey nedir? Gerçekten kitabi bilgiyle, hakiki bilgiye donanıp kendi safımızı belirlemek. Yani şunun bunun lafıyla hareket etmemek önemli olan. İslam dünyası söz konusu olduğunda ise rasyonelleşememiş Müslüman toplumlarda, özellikle Şiilerde, Mehdici inanç ve beklenti halen mevcudiyetini, geçerliliğini kuvvetle korumaktadır. Marksist tarihçiliğin sadece ekonomik sebepler üzerinde yoğunlaşmak suretiyle ezen ezilen dikotomisi doğrultusunda açıklamaya çalışan yaklaşımın bu hareketleri anlamaya yetmediğini dikkat çekmek istiyorum diyor yazarımız. Evet, Marksist zihniyet bu meseleye nasıl bakıyormuş? Ezen ve ezilen, sömüren ve sömürülen, zenginler ve fakirler çizgisinde işi işte komünizm ve sosyalizme çekmeye çalışıyorlar. Bakın burada inancın hiçbir önemi yok. Senin inancın doğru mu yanlış mı? Senin beklediğin Mehdi, Mesih gerçekten bir kurtarıcı gelecek mi? Orayla ilgilenmiyor. Ne ile ilgileniyor? İşte üzerimizde bizi yöneten ve topluma zulmeden bir zengin yönetici kısmı var. Bir de altta ezilen, hakları gasp edilen, vergi üzerine vergi koyularak canı çıkarılan, ezilmiş bir köylü, çiftçi, işte maraba kısmı var. İşin bu kısmına bakıyor. Bu da tabii yanlış bir bakış açısı. Mesela o Börklüce Mustafa olayındaki konuyu hatırlarsanız orada bazıları neye yöneldiler? Sadece efendim Börklüce Mustafa insanları her şeyi eşitlikçiliğe yönlendirmiş, zengin fakir ayrımını ortadan kaldırmış ve neyimiz varsa ortak paylaşalım demiş. Böyle bir demiş olabilir ama Börklüce Mustafa'nın bir de tasavvufi yönü var, inanç yönü var. İnsanlara anlattığı bir şey var, hiç burası göz önüne getirilmiyor. Sadece işin maddi kısmına bakılıyor. Bu hareketleri Mehdici inanç ve ideoloji faktörünü hesaba katmadan sırf siyasi ve ekonomik çerçevede anlamaya çalışmak tarihsel metodoloji açısından fevkalade eksik ve yanlış bir yaklaşımdır. Bu yüzdendir ki dünya tarihçiliği İslam genelinde, İslam dünyasındaki siyasi iktidar karşıtı toplumsal ayaklanmaları, Evet, İslam dünyasındaki siyasi iktidar karşıtı toplumsal ayaklanmaları Mehdici hareketler terimiyle nitelemiştir. Evet, senin siyasi yapın şu an ülkeyi yöneten yapıyla uyuşmuyorsa ne yapacaksın sen? Kötüleyeceksin bunları. Onlar şöyle, onlar böyle. Ne? Doğrusu ne? İşte benim inandığım şey. Hep bu böyle olmamış mıdır yani? Hala günümüzde bu böyle olmuyor mu? Ha, senin kabul etmediğin siyasi bir yapı İslam dininin dışında kalacak. İslam'ın esas temsilcisi sen olacaksın. Senin arkandan gelen seni tenkit edecek. Esas İslam onlar temsil edecek. Bu böyle devam edecektir. Ne zaman ki kitabi bilgiyle kendimizi donatacağız, biz belki de orada hakikate ermiş olacağız. Allah nasip etsin. Evet, bu yüzdendir ki dünya tarihçiliği genelde İslam dünyasındaki siyasi iktidar karşıtı toplumsal ayaklanmaları Mehdici hareketler terimiyle nitelemiştir. Öte yandan bu hareketleri sadece Mehdici inanç ve ideoloji faktörüyle izaha çalışmanın da aynı derece eksik ve yanlış bir yaklaşım olduğu, iki faktörü birbirine dikkatle almanın, birlikte dikkate almanın en sağlıklı yol olduğu açıktır. Yani ne inancı saf dışı ederek sadece ekonomik sebeplere bağlamak, ne de meseleyi sadece zengin, fakir, ezen ezilen gibi ekonomik sebebe bağlayıp dini ortadan kaldırmak, inancı yok saymak sağlam bir bakış açısı değildir. Yani insanların hem yaşadıkları günlük hayat tarzı, sosyal hayatlarını devam ettirme standartları hem de inandıkları inançların insan kitleler harekete geçirmede önemli bir faktör olduğunu kabul etmek zorundayız. Şimdi notlarımda Mehdilik ideolojisiyle alakalı, kutup kavramıyla alakalı, efendim imam tabiriyle alakalı bazı bilgiler var. Ama bunlar sıkıcı olur diye ben burada dile getirmeyeceğim. Ama ilgili yerde ben bunları notlarıma koyacağım. Merak edenler varsa oradan veyahut da bana ulaşarak isteyebilirler. Kutup kavramıyla alakalı efendim birçok İslam aliminin bu husustaki görüşlerinde madde madde ben not aldım. Vahdet-i vücutla alakalı özellikle Ahmet Ocak'ın bakışını da baz alarak notlarımı aldım. Gerekenler var, isteyenler varsa bunları da kendilerine bizatihi iletebilirim. Şimdilik hoşça kalın, hayırlı günler diliyorum.